Denkleştirme alacağı nedir? Denkleştirme alacağı hukuki anlamda bir alacak olmayıp edinilmiş mallara katılma rejiminin tasfiyesinde aynı eşin mal varlığı grupları arasında bir mahsup işlemi görevi görmektedir. Eşlerin kişisel malları kural olarak tasfiye hesabında yer almamaktadır. Kişisel malın sahibi eşin bu malına ilişkin borcu edinilmiş mallardan karşılanmışsa kişisel mallar tasfiyede yer almayacağı için diğer eşin katılma alacağı hakkı zarara uğramış olacaktır. Başka bir durumda da bir eşin edinilmiş malına ilişkin borcu aynı eşin kişisel mallarından karşılanmışsa bu sefer de söz konusu edinilmiş malın değerinin yarısının diğer eşe ödenmesi haksızlığa sebep olacaktır. Herhangi bir eşin olması gerekenden daha fazla veya daha az katılma alacağı yükümlü olmasının önüne geçilebilmesi amacıyla edinilmiş mallara katılma rejiminin tasfiyesinde aynı eşin her iki mal varlığı grubundan biri aleyhine sorun doğurmasının önlenmesi ve mal varlığı grupları arasında ekonomik adaletin sağlanması adına Türk Medeni Kanunu 230. maddesinde denkleştirme kurumu düzenlenmiştir. Değer artış payı alacağı diğer eşin mülkiyetinde bulunan mala katkıda bulunulduğu durumlarda ortaya çıkmaktadır. Denkleştirme alacağı ise mal sahibi eşin kendi kişisel malına edinilmiş mal grubundan veya edinilmiş malına kişisel mal grubundan katkı yapılması durumuna gündeme gelmektedir.